Hepinize selam arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Ben çok iyiyim ve güzel bir video çekmeye karar verdim. Bugün çekeceğim videonun konusu da İngilizce öğrenmek ve İngilizceyi geliştirmek hakkında olacak. Daha öncesinde dil öğrenmekle ilgili iki tane video çektim zaten. Bunlardan şu an ekranda gördüğünüzü bu videodan sonra izleyebilirsiniz. Çünkü orada aslında bu videoda anlatacağım şeyleri uygulamalı olarak gösterdim. Bir de başka bir videom daha vardı. O video daha çok İngilizceyi bilip sonrasında üstüne başka bir dil öğrenmek isteyen arkadaşlara yönelik bir videoydu. Çünkü bir uygulamadan bahsetmiştim ama İngilizce üstünden anlatım yapıldığı için diğer diller adına size yardımcı olabilecek bir uygulamaydı. Ama o videomda da nasıl dil öğrenilir, evde nasıl dil öğrenilir bu konulardan bahsetmiştim. O yüzden isterseniz o videoyu da bundan sonra izleyebilirsiniz. Şimdi asıl konumuza gelelim arkadaşlar. İngilizce öğrenmek ya da bildiğimiz İngilizceyi geliştirmek. Bu videoyu çekmek istedim çünkü bana İngilizce ile ilgili kaynak ya da yöntem soran arkadaşlar da oldu. Birazcık onlara yardımcı olmak istiyorum. Bir dili öğrendiğinizde o dili hangi seviyede öğrendiğinizi ölçmek için aslında 4 tane kısım var. Speaking, listening, reading ve writing olarak geçiyor bu kısımlar. Burada speaking ve listening'i bir kategoride, reading ve writing'i bir kategoride alabiliriz. Neden? Çünkü bir tanesine çalışırken aslında diğerini de çalışmış oluyoruz. Listening'e çalışırken aslında speaking'inizi de geliştirmiş oluyorsunuz. Ya da reading yaparken aslında writing'inizi de geliştirmiş oluyorsunuz. Bu konuya birazdan geleceğim. Şimdi bir dil öğrenmenin temelinde ne var aslında? Yani biz hangi motivasyonla bir dili öğrenmeye başlıyoruz? O dili bilen başka bir insanla iletişimde olmak amacıyla bu dili aslında öğreniyoruz. Yani bu da dil öğrenmenin speaking kısmının güzelleşmesi, speaking kısmını halletmemiz anlamına geliyor. Ama genellikle speaking konusu en çok gerildiğimiz konu oluyor. Bunun da tabii ki bir sebebi var. Çünkü mesela siz biriyle mesajlaşıyor olsanız gidersiniz çeviriden bir düzeltirsiniz ne demeye çalıştığınızı. Ama speaking simültane bir şekilde anlık olarak yapılan bir şey. O yüzden speaking yaparken genellikle korkabiliyoruz ya da çekinebiliyoruz. Ve buradaki en büyük çekincelerimizden birisi de acaba bir hata yapıyor muyum? Acaba aksanım güzel mi diye bir düşünce oluyor kafamızda. Yani bence herkesin kafasında vardır bu. Ama size şunu söyleyebilirim ki kesinlikle özellikle ilk defa öğreniyorsanız dili, yani dilde çok başlangıç seviyesindeyseniz utanmadan, sıkılmadan konuşabildiğiniz kadar konuşmaya çalışın. Aksanınızın güzel olup olmaması önemli değil. Aksanınızın mükemmel olması gerekmiyor. Sonuçta siz İngilizce ana dili olan bir insan Türkçe konuşmaya çalışsa ona ne yaparsınız? Yani ay aksanı hiç Türk gibi yapamıyor demezsiniz sonuçta, değil mi? Konuşmaya çalıştığı için aksine biz hep mutlu oluruz. Onlarda da aslında aynı şey geçerli. Hiçbir ana dili İngilizce olan insan size gelip de ay şurada şunu çok kötü telaffuz ettim filan demez. Başka bir dili öğrenmeye çalışırken asıl amacınız mükemmel bir aksanı yapmaya çalışmak olmamalı. O yüzden hiç çekinmeden pratik yapmanız lazım. Bu pratiği de nasıl yapabilirsiniz? Tabii ki daha öncesinde de duymuşsunuzdur. Hello Talk var, Tandem var. Bu tarz yabancı arkadaşlar bulabileceğiniz uygulamalar var.
Oradan yabancı insanlarla tanışıp dilinizi geliştirmeye çalışabilirsiniz. Ama böyle bir şey yapmak istemiyorsanız bir ayna karşısında bile kendinizle konuşmaya çalışmanız ve kendinizi duymanız çok yardımcı oluyor. Bunun dışında şöyle bir şey de yapabilirsiniz. Sesinizi kaydedebilirsiniz mesela. Sonrasında o ses kaydını dinlerken aynı zamanda kelimeleri doğru bir şekilde seçmiş misiniz? Cümleyi düzgün bir şekilde kullanmış mısınız? Bunu kontrol edebilirsiniz. O yüzden sadece tek başınızaysanız bile speaking'inizi geliştirebilirsiniz. Bunun dışında speaking'inizi geliştiren başka bir şey ise bağlantılı olarak söylediğim listening çalışmalarını yapmak. Bunu da nasıl yapabilirsiniz? Tabii ki listening alanında yapabileceğiniz inanılmaz fazla şey var. İsterseniz müzik dinlersiniz, isterseniz bir dizi izlersiniz, isterseniz YouTube izlersiniz. İstediğiniz türden, istediğiniz yöntemi kullanarak aslında siz speaking'inizi geliştirebilirsiniz. Ben size kullanabileceğiniz bazı İngilizce öğreten sayfaların linkini aşağıya zaten koyarım. O sayede YouTube üstünden bazı çalışmalar yapabilirsiniz. Siz listening yaparken ister istemez aslında bazı kalıpları öğrenmiş oluyorsunuz ya da bazı telaffuzları öğrenmiş oluyorsunuz ve siz onu duydukça bazı kalıplar kulağınızda yer ediyor ve siz de konuşmaya çalışırken çok düşünmeden sadece alıştığınız için o kalıpları kullanabiliyorsunuz. İngilizce konuşmanızı bu sayede geliştirebiliyorsunuz. O yüzden listening yapmanız çok önemli. Dediğim gibi istediğiniz alanda istediğiniz şekilde bunu yapabilirsiniz. Konu İngilizce olunca kaynağın sayısı inanılmaz derecede fazla. Tabii ki burada şöyle de bir şey var. Bir yandan metni görmek isteyebilirsiniz. Metni görmek istiyorsanız da daha önceki videolarımdan birinde bahsettiğim mesela Netflix izlerken Language Learning with Netflix diye bir extension var. O extension'ı eğer browser'ınıza eklerseniz izlediğiniz dizinin hem İngilizce altyazısını hem Türkçe altyazısını aynı anda görebilirsiniz. Ben mesela öğrenmeye çalıştığım dillerde altyazıyı durdurup mesela bakıyorum burada nasıl kullanmış, nasıl yapmış falan diye ama böyle bir şey yapmak istemezseniz bile sadece onu dinlemek, orada işte iki tane kelime öğrenmeye çalışmak bile yeterli olacaktır. Amaç sizin sürekli o dile maruz kalmanız. Sonuçta o dilin konuşulduğu bir ülkeye gidince çok daha iyi öğreniyoruz dili. Bunun sebebi ne? Çünkü sürekli o dile maruz kalıyoruz. Sürekli dinliyoruz, okuyoruz. O yüzden siz de evde olsanız bile sürekli İngilizce bir şeyler dinlerseniz, İngilizce bir şeyler yaparsanız tabii ki o dili öğrenme süreniz de aynı şekilde kısalacaktır. Çok fazla güneş var ve parlıyorum büyük ihtimalle ama kusura bakmayın. Şimdi listening'den bahsettik, speaking'den bahsettik. Bir de ben ona hemen gelin reading'e bağlayayım. Bunların hepsini aynı anda nasıl çalışabilirsiniz? Seslendirilmiş metinler bulabilirsiniz. Yani hem okuma çalışması yaparsınız hem de nasıl telaffuz edildiğini öğrenmiş olursunuz. Bunlar da güzel metinler oluyor. Bunlarla ilgili örnekleri aşağıya eklerim zaten. Bunun dışında sadece okuma da yapabilirsiniz tabii ki. Yani dinlemeli bir şeyler yapmanıza gerek yok. Bir kitap alabilirsiniz. Kitaba para vermek istemezseniz İnternetten herhangi bir dergi, bir gazete okuyabilirsiniz. Konu İngilizce olunca bulabileceğiniz birçok kaynak var. Burada da şuna dikkat etmenizi öneririm. Seviyeniz ne olursa olsun tabii ki metinlerin içerisinde bilmediğiniz kelimelerin olması çok normal. Genel olarak paragrafta anlatılan konuyu anlıyorsanız zaten hani bütün kelimeleri spesifik olarak bilmenize gerek yok. Mantığını, Paragrafta verilmeye çalışan ana temayı anlarsınız. Kelime çalışması yapmak istiyorsanız da sizlere şunu önerebilirim. Eğer başlangıç seviyesinde bir İngilizceye sahipseniz özellikle öğrendiğiniz kelimeler tabii ki sık kullanılan ve genel olarak işinize yarayabilecek kelimeler olmalı. Bu da genellikle en çok kullanılan ilk 1000 kelimeyi öğrenmek adı altında gösteriliyor. Bununla ilgili bir web sitesini de aşağıya ekleyebilirim. Yani siz en çok kullanılan böyle ilk 1000 kelimeyi falan öğrenebilirseniz çok rahat günlük hayatınızda bir konuşmanın içerisine girebilirsiniz. O yüzden anlamlı kelimeleri öğrenmek, sık kullanılan kelimeleri öğrenmek her zaman çok daha faydalı olacaktır. Tabii ki ne kadar çok kelime öğrenirseniz hem konuşmanıza hem dinlemenize hem yazmanıza her açıdan size yardımcı olacaktır. Bu şekilde listening, speaking ve reading'den bahsettim. Şimdi geldik writing konusuna. Tabii ki writing konusunda bize en çok anlamlı cümleler ortaya koymamıza yardımcı olan şey gramer. Gramer de genellikle çoğumuzun öğrenmekte en zorlandığı ya da en sıkıcı bulduğu konulardan birisi. Ben de gramer konusunda daha çok sıkılıyordum. Burada ne yapabilirsiniz arkadaşlar? Ne kadar çok reading yaparsanız aslında writing'iniz de o kadar çok gelişir. Çünkü siz o yazıları okurken zaten bütün gramer kurallarını uygulamalı bir şekilde görebiliyorsunuz. Gramerin kullanımına ne kadar çok aşina olursanız kendi yazmanız da o kadar gelişiyor. O yüzden çok fazla okuma yapmanızı önerebilirim. Bunun dışında siz kendiniz bir şeyleri yazmaya çalışabilirsiniz. Mesela kendi kendinize gününüzü anlatmaya çalışın. Ya da gelecek hakkındaki planlarınızı anlatmaya çalışın. Mesela şimdiki zamanımı öğrendiniz. Onunla ilgili cümleler kurun. Çünkü siz hani bir öğretmen eşliğinde de öğrenmeye çalışırken aslında yaptığınız şey onlar da diyorlar ki size şununla ilgili bir yazı yazın ve sonrasında kontrol ediyorlar. Ama tabii ki gramerin doğru olup olmadığını siz de sonrasında internetten bakarak kontrol edebilirsiniz. Kendi kendinize yazıyorsunuz zaten. Önemli değil doğru mu yanlış mı, hata çok var mı? Hataları yapa yapa öğreneceksiniz. O yüzden yazmaya da kendinizi alıştırın. Bir dile ne kadar yoğun bir şekilde emek verirseniz onun da getirisini o kadar çabuk bir şekilde alabiliyorsunuz. O yüzden yılmayın. Çalışabildiğiniz kadar gün içerisinde çalışın ve İngilizceyi hayatınızın içine dahil edin. İngilizceyi bir ders olarak görmeyin kesinlikle. Çünkü biz okulda hocalarımıza sorarız. Hocam bu bizim ne işimize yarayacak diye. Ama İngilizce hayatınızda en çok işinize yarayabilecek şeylerden birisi. Yani İngilizceyi öğrendiğiniz anda zaten dünyanın kapılarını açmış oluyorsunuz. İngilizce ana dili olmadığı halde İngilizceyi bilen dünyada kaç tane insan var? Yani bu da aslında İngilizce öğrenmenin yapılabilir bir şey olduğunu, birazcık çabayla hepimizin İngilizceyi güzel bir şekilde öğrenebileceğini bize gösteriyor. O yüzden umarım siz de İngilizce öğreniminize devam edersiniz. İlk defa başlıyorsanız da güzel bir başlangıç yaparsınız. Haftaya Avrupa'da eğitimle ilgili bir video gelecek ve bir de konuğum olacak. O yüzden beni takip etmek isterseniz aşağıdan kanalıma abone olabilir, bildirimleri açabilir ve bu videoya bir beğeni koyabilirsiniz. O zaman haftaya görüşmek üzere. Hoşçakalın.